Kürt tarihi, Ortadoğu'da Zagros Dağları'ndan Toroslar'a, Hemrin Dağları'ndan Kars-Erzurum platolarına uzanan coğrafyada yaşayan İranî bir etnik grup olan Kürtlerin zengin ve karmaşık geçmişini kapsar. Kürtler, tarih boyunca çeşitli devletler, hanedanlıklar ve özerk yapılar kurmuş, birçok savaşta yer almış ve farklı zaferler elde etmiştir. Aşağıda, Kürt tarihini, kurdukları devletleri, girdiği savaşları ve kazandıkları zaferleri geçmişten günümüze özetleyen bir anlatım sunulmaktadır. Kürt tarihine genel bakış. Kürtler, milattan önce 2000'li yıllara uzanan yazılı kaynaklarda, Yukarı Mezopotamya'nın, Zagros, en eski halklarından biri olarak anılır. Neolitik dönemde Kurti ve Hurri kabileleri gibi Proto-Kürt gruplar, uygarlık tarihini etkileyen önemli roller oynamıştır. Kürt etnik kimliği, kabilecilikle iç içe geçmiş ve bu durum, günümüzde bile aşiret yapısının güçlü kalmasının temel nedenlerinden biridir. Kürtler, İslamiyet'in yayılmasıyla Hz. Ömer döneminde kitlesel olarak Müslüman olmuş, ancak Zerdüştlük, Yarsanilik, Ezidilik ve Alevilik gibi inançlar da Kürt kültüründe varlığını sürdürmüştür. Tarih boyunca Kürtler, genellikle dağlık coğrafyalarında yarı özerk veya bağımsız yapılar kurmuş, ancak merkezi devletlerle, Sasaniler, Bizans, Osmanlı, Safeviler, çatışmalı bir ilişki içinde olmuşlardır. Kürtler tarafından kurulan devletler ve hanedanlıklar. Kürtler, tarih boyunca çeşitli devletler, beylikler ve özerk yönetimler kurmuştur. Bunlardan bazıları şunlardır. Erken Kürt hanedanlıkları, 10. 12. Yüzyıllar. Hasnaviler, 10. yüzyılda bugünkü İran'ın batısında kuruldu. Mervaniler, Silvan ve Diyarbakır çevresinde, 985-1085 etkili bir Kürt hanedanlığıydı. Selçuklulara karşı mücadele etmiş, ancak Sultan Melikşah döneminde son bulmuştur. Revvadiler ve Şedadiler, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan bölgelerinde hüküm sürmüşlerdir. Şedadiler, Bizans'a karşı başarılı savaşlarıyla bilinir. Eyyubiler, 12. 13. Yüzyıl, Selahaddin Eyyubi tarafından kurulan bu hanedanlık, Mısır, Şam, Halep ve Yemen'de hüküm sürmüş, Haçlılara karşı zaferler kazanmıştır. Eyyubiler, Kürt kökenli en bilinen hanedanlardan biridir. Osmanlı döneminde Kürt beylikleri. Çaldıran Savaşı, 1514, sonrası, Kürt beyleri Osmanlı'ya bağlılıklarını bildirerek 16 özerk beylik kurdu.
Bitlisli Şeref Han'ın Şerefname adlı eseri, 1597, bu beyliklerin tarihini detaylıca anlatan ilk yazılı kaynaktır. Atak ve Bradost beylikleri, 16. 19. Yüzyıllar arasında varlığını sürdürmüştür. Modern dönemde özerk yapılar. Mahabad Cumhuriyeti, 1946, İran'da kısa ömürlü bir Kürt devleti olarak kuruldu, ancak aynı yıl İran tarafından yıkıldı. Kürdistan Uyezdi, Kızıl Kürdistan, 1923 ila 1929, Sovyetler Birliği'nde idari bir birim olarak kuruldu, ancak kısa süre sonra dağıtıldı. Ağrı Cumhuriyeti, 1927 ila 1931, Hoybun Örgütü liderliğinde İhsan Nuri Paşa tarafından kuruldu, ancak Türkiye ve İran'ın ortak operasyonuyla sona erdi. Kürdistan Bölgesel Yönetimi, IKBY, 1970 günümüz, Irak'ta Molla Mustafa Barzani ve Saddam Hüseyin arasında yapılan anlaşmayla özerklik kazandı. 2005 Irak Anayasası ile federal bir yapı olarak tanındı. Günümüzde resmi tanınırlığa sahip tek Kürt yönetimidir. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi, 2012 günümüz, Suriye İç Savaşı sırasında PYD tarafından kurulan bu yapı, resmi tanınırlığa sahip değildir, ancak fiili özerklik sürdürmektedir. Kürtlerin girdiği savaşlar ve zaferler. Kürtler, tarih boyunca çeşitli savaşlara katılmış, hem bağımsızlık mücadelelerinde hem de diğer devletlerin ordularında yer almışlardır. Önemli savaşlar ve zaferler şunlardır. Malazgirt Savaşı, 1071. Kürt beyleri, Selçuklu Sultanı Alparslan'a bağlı olarak Bizans'a karşı savaştı. Bazı kaynaklar, Kürtlerin 10,000 ila 15,000 askerle katıldığını belirtir, ancak bu rakamlar tartışmalıdır. Bu zafer, Anadolu'nun Türklere açılmasında önemli bir rol oynadı. Çaldıran Savaşı, 1514. Kürt beyleri, Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim'in yanında Safevilere karşı savaşarak zafer kazandı. Bu savaş, Kürtlerin Osmanlı'ya bağlılığını güçlendirdi ve özerk beyliklerin kurulmasına zemin hazırladı. Eyyubilerin Haçlılara karşı zaferleri. Selahaddin Eyyubi liderliğinde Eyyubiler, Haçlılara karşı Hıttin Savaşı, 1187 gibi önemli zaferler kazandı. Bu zaferler, İslam dünyasında Kürtlerin liderlik kapasitesini gösterdi. Birinci Dünya Savaşı sırasındaki isyanlar. Osmanlı İmparatorluğu içinde Kürt isyanları, Dersim, Bitlis, Mardin, patlak verdi.
1916 Dersim isyanında Alevi Kürtler, Mazgirt, Akpazar ve Pertek gibi yerleşimleri ele geçirdi, ancak Osmanlı ordusu tarafından bastırıldı. İngilizlerin bağımsız bir Kürt devleti vaadiyle desteklediği bu isyanlar, sınırlı başarı elde etti. Sevr Antlaşması'nda, 1920, Kürtlere özerklik öngörülse de, Lozan Antlaşması, 1923 ile bu vaatler iptal edildi. 20. Yüzyıl isyanları. Mahmud Berzenci isyanları, 1919 ila 1932, Irak'ta İngiliz manda yönetimine karşı Berzenci, Kürdistan Şahı unvanıyla ayaklandı, ancak isyanlar bastırıldı. Şeyh Said İsyanı, 1925, Türkiye'de ulusal bilincin etkisiyle başlayan bu isyan, devlet tarafından bastırıldı ve sürgünlerle sonuçlandı. Ağrı İsyanı, 1927 ila 1931, İhsan Nuri Paşa liderliğinde bağımsızlık hedefiyle başlatıldı, ancak Türkiye ve İran'ın ortak müdahalesiyle sona erdi. Irak'taki Kürt mücadeleleri. 1961 ila 1970 arasında Molla Mustafa Barzani liderliğinde Irak hükümetine karşı savaşlar yapıldı. 1970'te özerklik anlaşması sağlandı, ancak 1974'te Saddam Hüseyin bu anlaşmayı iptal etti. Enfal Operasyonu, 1986 ila 1989, Irak rejiminin Kürt halkına karşı kimyasal silahlar kullandığı bu dönemde 100,000 ila 150,000 Kürt katledildi. Birinci Körfez Savaşı, 1991, Kürtler, savaş sonrası tek taraflı özerklik ilan etti ve bu, 2005 Irak Anayasası ile tanındı. Suriye İç Savaşı, 2012 günümüz. Kürtler, PYD liderliğinde Rojava'da özerk bir yönetim kurdu. IŞİD'e karşı Kobani savunması, 2014 ila 2015 gibi zaferler, Kürtlerin uluslararası alanda tanınmasını sağladı. Günümüze kadar Kürt tarihi. Yüzyıl, Kürtler için hem mücadele hem de baskı dönemi oldu. Osmanlı'nın çöküşü sonrası Sevr Antlaşması'nda, 1920, öngörülen Kürt Devleti, Lozan Antlaşması, 1923 ile gerçekleşmedi. Irak'ta Kürdistan Bölgesel Yönetimi, günümüzde resmi tanınırlığa sahip tek Kürt yönetimidir. Suriye'de Rojava, fiili özerklikle varlığını sürdürmektedir. Türkiye ve İran'daki Kürtler ise siyasi ve kültürel haklar için mücadelelerine devam etmektedir. Kürtler, kültürel olarak da zengin bir mirasa sahiptir.
Kürtçe, Kurmançça, Sorani, Kelhuri, halı ve kilim sanatı, Yarsanilik ve Ezidilik gibi inançlar, Kürt kimliğinin önemli unsurlarıdır. Ancak, ulusal bir devlet kuramama, Kürt tarihinin temel meselelerinden biri olarak kalmıştır. Sonuç: Kürt tarihi, kabilecilikten hanedanlıklara, özerk beyliklerden modern özerk yönetimlere uzanan bir yolculuktur. Malazgirt, Çaldıran ve Hıttin gibi zaferler, Kürtlerin askeri ve siyasi kapasitesini gösterirken, 20. yüzyıldaki isyanlar ve baskılar, bağımsızlık arayışının zorluklarını ortaya koyar. Günümüzde IKBY ve Rojava, Kürtlerin özerklik çabalarının somut örnekleridir, ancak tam bağımsızlık hala ulaşılamamış bir hedef olarak kalmaktadır.